Rahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Meded ya Sultanul Evliya. Meded ya Sultanul Evliya destur. Bu gece Şam takvimine göre Miraç gecesidir. Yarın akşam Hicaz takvimine göre e, Miraç gecesidir. Öyle mi? Ha. Onun için bu geceyi, şimdi bu, burada cemaatimiz hazırdır. Biraz zuhur eden neyse sohbeti yapalım. Sonra size bir tesbih namazı da kıldıralım bu gece için. Belki yarın geceye e, Lefkoşa'da bulunuruz, bulunmayız. Bulunabilen olur, bulunamayan olur. Bu geceyi bu suretle ihyaya gayret edelim. Hiç olmazsa bir tesbih namazını olsun kılalım. Bu sohbeti de inşallah dinleyelim. Cenab-ı Hak imanımızı takviye eylesin. Şimdi bu gece elbette ki müminlerin hakkıyla iftihar edip tes'id edecekleri, kutlayacakları bir gecedir. Çünkü Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çağrıldığı ve huzur-u ilahiye yetişip Cenab-ı Hakk'ın cemali ba kemalini seyretmiş olduğu kutsi gecedir. Hiçbir peygambere verilmeyen bir şeref ona verilmiştir. Ki peygambere verilen şerefle ümmetleri de şereflenir. Hiç şüphesiz. Sultanın çocukları başkalarının çocuklarına benzemez. Sultanın, Sultanül Enbiya'nın ümmetleri de başka peygamberlerin ümmetlerine elbette ki benzemeyecek.
Şimdi bu Miraç hakkında değil bizim gibi en kuyrukta olan adamın konuşması, ileride olan ulema-i kiramın konuşması başkadır. Evliya-i kiramın bildiği, söyleyeceği başkadır. Ulema-i kiram efendilerimize eğer izin verilse, Miraç hakkında onlar konuşmaya durursa, dünyanın sonuna kadar bitiremezler. Evliya-i İzam'ın Miraç hakkında bildikleri, onlara verilen, onlar söylemeye dursa, dünyanın başından başlasalar dünyanın sonuna kadar bitiremezler. Şeyhimiz Sultanül Evliya'dan öyle işittim ki, ee, Nazım Efendi, bu ulemaların söylemiş oldukları, bilmiş oldukları bir defa miracıdır Peygamber-i Zişan'ın. Nakşibendi Sadat'ının ki onlar en üst seviyede duran evliyalardır. Onların yanında Peygamber-i Zişan'ın on iki bin miracı vardır. Bir miracın haberini söyleyip bitirmeye imkan yok. Dünya biter, o bitmez. on iki bin defa Cenab-ı Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı miraca davet etmiştir. Milletin tahammülü olmadığı için bir miraç haberini bildirmeye izin oldu. Bir miracın haberiyle ümmet şad oldu, ferahladı. Kafirler kaçacak yer aradı. Miraç haberi geldiği vakitte, miracı söylediği vakitte ki Cenab-ı Allah ben Habibimi bir gece, o gecenin içerisinde de bir vakitte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gece yürüyüşüyle yürüttüm diyor Cenab-ı Allah.
Hayret feza, akıllara durgunluk veren bir mucize olduğu için Cenab-ı Hak bunu Kur'an-ı Azimüşşan'ında bildirirken Estaizu Subhanellezî esra bi abdihi buyurdu. Subhan, o Allah'a, o Allah'ı tesbih eder. O Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz manasıyla. Azamet ve kudretinin sonsuzluğuna delalet eden tesbih ile başlayıp, yani ey insanoğlu, sen işiteceğin bu haberden e, şaşıp kalma. Miraç hadisesini, Miraç mucizesini sen kendi aklınla ölçmeye, kendi kuvvetinle kıyaslamaya durma. Çünkü sen, senin aklın da hudud içerisinde, senin gücün de hiç. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudret ve azametinin önünde ilahi iradeyle meydana gelen, getirilmiş olan bu mucizeyi sen aklını zorlayıp nasıl oldu veya nasıl olur diyerekten aklını meşgul etme onunla. Aklını oraya takma. Nasıl oldu? Mümkün midir? İmkanı var mıdır? Bunu karıştırma. Senin aklın, senin gücün bir hudud içerisindedir ve kendi aklınla, kendi gücünle böyle bir şeyin olmasına elbette ki imkan yok. Lakin Allah, imkansızı mümkün kılan Allah o. Orada neye düşüneceksin sen? Nasıl olur? Nasıl olur bu gökyüzüne çıkması? Ondan sonra Mescid-i Haram, yani Mekke-i Mükerreme'den, Kabe-i Muazzama'dan kaldırılıp Mescid-i Aksa'ya, yani Filistin'e kadar Kuds-ü Şerif'e getirilmesi, İsra denildiği vakitte gece yeryüzünde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Mekke-i Mükerreme'den Kuds-ü Şerif'e gelmesi ki kırk konaklık mesafe.
Bunu gecenin bir cüz'ünde, gece vaktinin efendim bir cüz'ünde bunun olması, ondan da sonra efendim yedi gökleri geçmesi, ondan da Sidretil Münteha'ya varması, ondan da Arş-ı Rahman'a ulaşması, ondan ileriye ki aklın, idrakin durduğu makamdır artık, ondan ötesinin idrakine imkan olmayan, bunların hepsinin gecenin bir cüz'ünde cereyan etmiş olması, tekrar Efendimizin saadetli makamına, yeryüzüne tekrar gelişinin vuku'u, bu elbette ki hayret engizdir. İnsanları hayrete boğan bir meseledir. Nasıl olur? E müşrikler de nasıl olur dedi. Sen de onların sınıfına girme. Müşrikler dediler nasıl? Peygamberimiz sabahleyin haber verdiğinde ki akşam Miraç mucizesi olmuştur dediğinde ben Mescid-i Aksa Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüttürüldüm diye bildirdiğinde müşrikler nasıl olur bu iş diyorlar. Şaşa kaldılar. Çünkü onlar Allah'a inanmayan bir kimseler. E Allah'a inanan kimseler müşrikler gibi soracak olursa demek ki onların Allah'a inancı da sahih bir inanç değilmiş. Allah kudretine son olmayan, hudut olmayan, her şeye kadir olan Allah'a güçlük mü var? Güç gelirse Cenab-ı Allah'a bir şey, efendim, Allah olur mu? Haşa. Allah'a güç gelecek bir şey yok.